Merhaba sevgili izleyiciler. Sezon bitti, yaz başladı. Birbirinden harika sportif organizasyonlar var. Roland Garros'ta harika bir final. Efendim Avrupa Uluslar Kupası'nda, Uluslar Ligi'nde İspanya, Portekiz, işte yarı finalde harika bir İspanya-Fransa maçı falan ama biz hala Fenerbahçe'deki bu çekişmeyi bitiremedik. Hala bunun üzerinde konuşmaya devam ediyoruz. Enteresan bir şekilde. İnşallah saha içine, spora, sahanın içine daha fazla ilerleyen bölümlerde, ilerleyen programlarda değineceğiz. Ama bugün yine özellikle bayramlaşmada yaşanan, yapılan bir Ali Koç konuşmasıyla birlikte yine ortalık karıştı. Herkes birbirine bir şeyler söylemeye devam ediyor. Fenerbahçe kongre çalışmalarında, imza kampanyasında neler oluyor, neler yaşanıyor, bunun üzerine biraz yorum yapalım dedik. Efendim, Fenerbahçe'de bayramlaşma vardı. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Başkan Ali Koç, yönetim, Divan Kurulu, Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu kulübe gelen üyelerle bayramlaştılar. Ardından genel bugüne kadarki teamüle çok uymayan bir şekilde Sayın Ali Koç bir konuşma yaptı ve burada kullandığı sözler hem sosyal medyada hem genel anlamda çok tartışıldı. Özellikle bu dönemde muhalefetin bir kısmının kendisinin ailesine saygısızlık yaptığını, saldırdığını, küfür ettiğini belirterek o kişilerden efendim çok da sevimli olmayan kelimelerle bahsetti Sayın Ali Koç. Ve bunun ardından kıyamet koptu. Neden kıyamet koptu? Çünkü bir kısım muhalefette dedi ki siz burada kime küfrediyorsunuz, kime bu şık olmayan sözleri söylüyorsunuz? Şimdi şöyle belirleyelim. Evet, teknik olarak Sayın Ali Koç bütün imza toplayanlara, imza kampanyasındakilere bu sözleri söylemedi. Bunu kendi ailesine küfredenlere, kendi ailesine hakaret edenlere söyledi. Ancak burada başka bir teknik ayrıntı var. Şimdi hep söylüyorum, Sayın Ali Koç aynı zamanda uluslararası bir iş adamı, uluslararası toplantılara giden, buralarda konuşmalar yapan önemli bir insan. Ve hangi kelimenin, hangi cümlenin nerelere çekilebileceğini, nerelere gidebileceğini çok iyi bilen bir insan. Yani burada şu cümleyi biraz daha farklı kullansaydı, yani imza kampanyası var, demokratik haklarına saygı duyuyorum ama bir kısım insanın aileme yaptıklarından dolayı hoşnut değilim ve işte onlar şöyle şöyledir. Ama sanki bu ayrımı yapmadan tüm muhalefete, tüm imza kampanyasına bunu atfediyormuş izlenimi yarattı. Böyle demedi ama konuşmasında da çok böyle net bir ayrım yapmadı. Bunu bir kere söyleyelim. Yani evet doğrudur.
Orada öyle bir şey söylemiyor ama diğer taraftan da muhalefetin tamamı alınmakta haklı olabilir. Buna şöyle bir örnek verelim. Çok basit bir örnek anlatabileceğim, daha rahat anlatabilirim sanırım. Bundan birkaç yıl önce bir hanımefendi, ki ben onu o zaman stajyer politikacı demiştim, Fenerbahçe stadının önünden geçerken trafik tıkandığı için bu stadın buradan taşınması lazım diye bir sosyal medya mesajı atmıştı. Ardından bir sürü insan, doğal olarak binlerce insan bu mesaja yanıt yazdı, itirazda bulundu. Tabii ki maalesef ülkenin gerçeği, hatta dünyanın gerçeği, bir takım insanlar da hanımefendiyi hoş olmayan sözler sarf ettiler. Bunu hiçbirimizin desteklemesi, katılması bunlara mümkün değil yani. Onu söyleyelim. Aynı şekilde Sayın Ali Koç'un ailesine de söylenenlere katılmak, bunları hoş görmek mümkün değil. Ancak Sayın Hanımefendi sanki kendisine cevap verenlerin çok büyük bölümü böyle sözler, söylemlerde bulunmuş gibi bir yanıt yazdı. Teknik olarak o da sadece kendisine hakaret edenlere yanıt vermiş oldu. Ancak sanki yani o konuşmanın ya da kendisine hakaret edenlerin, ki muhtemelen kendisine cevap verenlerin, normal cevap verenlerin, yorum yazanların %5'ine 10'una en fazla tekabül edecek bir sayıydı o. Sanki hani onlar çoğunluktaymış gibi bir yanıtla onları da değersizleştirmeye çalıştı. Bu başkanın konuşmasından da benim gördüğüm, evet başkan kendisine hakaret edenlere, ailesine hakaret edenlere haklı olarak bir serzenişte bulunuyor ama bu serzenişte bulunduğu cümlelere, paragrafa bakıldığında aslında sanki diğerlerini de değersizleştiriyor gibi bir görüntü var. Subliminal deniyor ya bu moda bir deyimle. Sanki öyle alttan alttan onları değersizleştiriyormuş gibi bir hava yaratıyor. Fenerbahçe'deki sıkıntı zaten muhalefetin ve de yönetimin birbirine karşı kullandığı dil. Bu dil çok çirkin bir dil. Karşılıklı olarak çok çirkin bir dil. Birbirlerine hiçbir şekilde saygı göstermiyorlar. Muhalefetiyle, iktidarıyla diyelim Fenerbahçe içinde saygısız, birbirlerine saygısızca yorumlar yapıyorlar. Karşılıklı söylemleri sevgi, saygı çerçevesinde değil. Ve Fenerbahçe'deki ben şu andaki en büyük sorunun bu sevgisizlik ve güvensizlik ortamı olduğunu düşünüyorum.
Kimse kimseyi sevmiyor, kimse kimseye güvenmiyor. Fenerbahçe kulübündeki şu anda camiasındaki gelinen nokta bu. Bunu söylememiz lazım. Burada o haklı bu haklı da değilim. Burada iki tarafında dilini yumuşatması gerekiyor. Ortada bir grup var. Bunlar imza topluyorlar. Ki bu da yönetmeliklere, kanunlara aykırı olan bir şey değil. Diğer taraftan yönetim de başka bir plan uygulamaya çalışıyor. Bunu iki tarafta birbirine saygı göstererek yapabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Bu gayet normal bir süreç. Birbirlerinin fikirlerine tabii ki karşı çıkabilirler. Ancak birbirlerine karşı kullandıkları dil, yani bir düşmanlık, bir savaşta hani bir düşmanınıza karşı kullandığınız dil. Ha, yönetim duyduğumuz imza olanlara karşı, imza atanlara karşı çok da nasıl diyeyim sempatik bakmıyor. Şunu görüyorum ben. Sayın Ali Koç önemli bir iş adamı dediğim gibi. Hani küçüklüğünden beri çok önemli, Türkiye'nin en önemli ailelerinden birinin oğlu olarak büyüdüğü için ve de bir şirketin çok önemli bir holdingde çok önemli görevler üstlendiği için çok fazla muhalefet görmemiş. Yani muhalefet görmemiş derken tabii ki kendisine beyefendi şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım denmiştir. Ama benim kastettiğim bu şekilde bir muhalefet. İmza toplanarak kendisine olağanüstü genel kurula götürülmeye çalışılması. Bundan dolayı da ciddi anlamda rahatsız ve nasıl diyeyim kırgın. Yani 13 Mayıs'tı zannediyorum. TRT'deki konuşmasında bunu özellikle belirtti ve çok sıkıntılı gördük onu orada. Yani bu konuyla ilgili bu konuda çok hassas. Ancak yönetmeliklerde, kurallarda yazan bir şey bu. Bu kulüp içi demokrasisinde yapılabilecek bir şey ve buna küsüp bunu yapanlara karşı bir düşmanmış gibi davranmak doğru değil. Bak bunun sonucu nerelere gider? 2017-2018 sezonuna gider. Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceği bir sezonu belki de çok politik bir takım hareketlerle, politik bir takım davranışlarla halledilebilecek bir sorunu Sayın Aziz Yıldırım, o dönemki Sayın Aziz Yıldırım yönetiminin Konuyla alakası olmayan insanların da kombinelerinin iptaliyle sonuçlanan çok kötü bir politikayla çok farklı bir noktaya götürmesi ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğa giderken maçlarında takımın yuhalanması, ıslıklanması gibi şeyler yaşandı. Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti. Belki de bu yüzden kaybetti. Şimdi de bu inatlaşma ilerleyen dönemde Fenerbahçe'nin çok önemli maçlarında Şampiyonlar Ligi önelemesi de dahil olmak üzere bir grup taraftarın saha içinde oynayan oyuncuları yönetimi protesto etmek adına protesto etmesi ve bunun kötü sonuçları, olası kötü sonuçları. Bunları da iyi düşünmek gerekiyor. Bunu yaparlarsa doğru yaparlar diye söylemiyorum. Bir tespit olarak söylüyorum. Bir de biliyorsunuz o tip durumlar çirkin oluyor. Bir taraf yuhalıyor, öbür taraf yuhalayanı yuhalıyor. Artık kimin ne yaptığı belli olmuyor. Kaotik bir durum. Kaotik bir durum. Burada Fenerbahçe yönetiminin herkesi rahatlatma adına bir karar alması gerekiyordu. Eylül kararı kimseyi rahatlatmayan, hatta herkesi kızdıran bir karar oldu. Belki daha bu imzalar toplanmadan yönetim Haziran ayında bir seçim kararı alsaydı belki kendileri de rahatlayacaklardı. Oradaki sonucun ardından kulüp içi de rahatlayacaktı. Artık Ali Koç yönetimi yeniden kazanırsa kimse de artık bir şey diyemeyecekti. Bundan sonra bunları biliyoruz. Kulüp, takımın üzerinde ciddi anlamda bir baskı azalmış olacaktı. Ama bunların hiçbiri yapılmadı. Bir inatlaşma, karşılıklı işte salvolar. Muhalefet tarafında şöyle bir sıkıntı var. Muhalefet diyelim ki o imzaları topladıklarını iddia ediyorlar. Yapmış olabilirler. O imzaların toplanması ve olağanüstü genel kurulunda diyelim ki yönetimde bu sefer top çevirmedi, işte şu kadar gün bekleme hakkını kullanmadı falan deyip hemen yaptı. Muhalefeti toparlayacak bir lider var mı? Yani muhalefet dediğimiz, evet, Ali Koç'a muhalif ciddi sayıda üye var. Ancak sadece muhalif olmaları Ali Koç'a karşısındaki adaya hepsinin oy vereceği anlamına gelmiyor. Benim de Fenerbahçe üyesi, kongre üyesi arkadaşlarım var. Onlara soruyorum, X olursa aday, vallahi o zaman ikisine de vermeyiz diyenler var. Y olursa vermeyiz diyenler var. Z olursa vermeyiz diyenler var. Hadi isim verelim. Aziz Yıldırım olursa vermeyiz diyenler var. Efendim Saadettin Saran olursa vermeyiz diyenler var. Mehmet Ali Aydınlar olursa vermeyiz diyenler çok var.
Zaten hani Hakan Bilal Kutlualp'e vermeyiz diyenler, Mahmut Uslu'ya vermeyiz diyenler çok çok var. Şimdi muhalefetin de kapsayıcı bir lideri yok. Yani evet, önemli bir grup muhalefet içinde Sayın Aziz Yıldırım'ın adaylığını bekliyor. Ama tamamı değil. Çok ciddi anlamda ona da karşı çıkanlar var. Sayın Ali Koç'un kongrede bir ağırlığı var. Özellikle son yıllarda üye olanların ciddi anlamda Sayın Koç'a ve onun ekibine yakın olduğu düşünülüyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi bu durumda bu kapsayıcı lider yoksa zaten bu imza kampanyaları, şunlar bunlar iyi güzel ama sonucu belki de Sayın Ali Koç yönetiminin ömrünü çok daha uzatacak bir sonuç olur. Yani bundan sonra da kimse ya artık birisi çıksın bu yönetimi devralsın diyebilecek mi bilmiyorum. Bir yenilgi daha olursa. Burada çok ciddi sıkıntılar var. İşte bu yüzden diyorum ki diller sivrileşmesin. Çünkü herkes Fenerbahçeliler, Fenerbahçe camiası birlikte yaşamak zorundalar. Fenerbahçe'yi birlikte desteklemek zorundalar. İster muhalif olun, ister yönetimde olun. Hiçbir şey fark etmez. Ali Koç bugün yönetimde olur, öbür gün muhalefet olur. Ama sonucunda karşılıklı olarak tarafların birbirine kullandıkları dili yumuşatması gerekiyor. Birinin ortaya çıkıp ya ne yapıyorsunuz kardeşim demesi gerekiyor. Şu ana kadar kimse bunu deme gibi bir şey içinde değil. Öyle olunca ne oluyor? Basket takımına haksızlık yapılıyor, o takıma haksızlık yapılıyor, bazı futbolculara haksızlık yapılıyor. Herkes her şeyi yapıyor. Ama sonuçta gelinen noktada <coughs> Fenerbahçe kulübü sıkıntılı bir süreçte. Yani şeyi konuşamıyoruz. Yani Fenerbahçe'de yeni bir futbol direktörü geldi. Futboldan sportif direktör geldi. Devin Özek. Ben onunla ilgili çok kötü düşünenlerden değilim. Çünkü şunu biliyorum. Almanya'da liyakat öndedir ve sportif direktör yardımcılığı da hak etmeyen birine verilmez. Bayer Leverkusen'de olduğu gibi. Devin Özek'in işine hakim bir insan olduğuna eminim. Ancak Fenerbahçe ve Devin Özek birbirleri için doğru kişi ve kulüp mü? Bunu bilemiyoruz. Bunu Sayın Özek'in ilk icraatlerinden sonra görmeye başlayacağız.
Ama şu anda gelinen noktada onu bile konuşamıyoruz. Bambaşka konular konuşuluyor. Acaba Sayın Özek de kendi işine konsantre olabiliyor mu? Odaklanabiliyor mu? Onu da bilmiyorum. Hep söylüyorum. Yönetimin de en büyük sıkıntılarından bir tanesi her ekrana çıkan yönetici, her röportaj veren yönetici çok üst perdeden konuşuyor. Çok böyle işte imzacılara, diğerlerine, kendileri aleyhine konuşanlara çok üst perdeden konuşuyorlar. 7 yıldır sıfır şampiyonluk, toplam bir kupa kazanmış bir yönetimin bu kadar üst perdeden konuşması doğru değil. Haklı oldukları konularda bile bu kadar üst perdeden konuşmamaları gerekiyor. Bunu unutmamaları lazım. Muhalefetin de gerçekten onları kapsayıcı bir aday bulması lazım. Yoksa ne olur biliyor musunuz? Yoksa o öyle bir aday bulamazlarsa yine çıkacak aday ya da adaylar bölük pörçük oylar alır. Sayın Ali Koç rahat bir başkanlık yeniden kazanırsa bu sefer de herkes diyecek ki haklı olarak, abi bari ortalığı karıştırmasaydınız, hayat devam etseydi işler bu hale gelmezdi. En azından kulüp bunlarla uğraşmazdı. İşte transferle şununla bununla uğraşırdı denilecek. Eğer kapsayıcı lider bulunmazsa. Çünkü şu ana kadar Fenerbahçe'de çıkan isimlerin hepsi birileri tarafından ama şunun için olmaz ama bunun için olmaz şeklinde yorumlanıyor. Hep beraber göreceğiz. Ama Fenerbahçe'nin, tekrar söyleyeyim, sevgi ve güven ortamına yeniden kavuşması gerekiyor. Bu şekilde insanların birbirlerine hakaret ettiği, bağırdığı, çağırdığı bir ortamdan başarı çıkması bence çok olası değil. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde daha sportif konularda karşınızda olacağız. Daha güzel, daha saha içiyle, transferle, diğer organizasyonlarla ilgili konuşacağız. Bu yayını izledikten sonra lütfen beğenirseniz çok seviniriz. Altına yorum yazın. Hatta sorularınızı yazabilirsiniz. Programda konuşabilmemiz adına onu söylemek isterim. Ve tabii ki eğer bugüne kadar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.